Yedi çocuktan biriydi Ömer. 1974'te Niğde'de dünyaya gelen vatan sevdalısı Ömer Halis Demir çok başarılıydı. Okuldan arta kalan zamanlarında babasına yardımcı olmak için çobanlık yapıyordu. Okullarını başarıyla bitiren Halis Demir, bayrak sevdasıyla asker olmayı seçti. 1999 yılında piyade astsubay olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'ne katıldı. Yurt içinde ve yurt dışında vatanı, milleti ve bayrağı için görev aldı. Hatta öyle ki darbe girişiminde öldürdüğü komutan Semih Terzi ile Afganistan'da görev yaptı. Bir hainle omuz omuza olduğunu, en yüksek mertebe şehitliğe yükselmesine vesile olacağını bilmeden o hainle nöbet tuttu. Ve o karanlık gece, 15 Temmuz gecesi o ve onun gibi dimdik duran yiğitlerle aydınlandı. Üzerlerinde üniformalar olan teröristler silahlarının namlusunu kendi milletine çevirmişti. Hainler Gölbaşı'ndaki Özel Kuvvetler Karargahı'nı hedef olarak seçti. Darbeci General Semih Terzi görev yaptığı kahramanın cesaretini unutmuş olacak ki yanındaki sözde askerlerle karargaha doğru yola çıktılar. Şerefli üniformasını yıllardır üzerinde taşıyan, adının hakkını veren Ömer, kendisine verilecek görev için bekliyordu. Gece yarısı telefonu çaldı. Arayan 20 yıllık komutanı, Özel Kuvvetler Komutanı Tümgeneral Zekai Aksakallı'ydı. Aksakallı, "Ömer, Tuğgeneral Semih Terzi vatan hainidir. Onu karargaha girmeden öldür" dedi. Kahraman askerden helallik istedi. Telefonun ucundaki ses kararlı ve korkusuzdu. "Baş üstüne komutanım" dedi Ömer Halis Demir. Yanından ayırmadığı silahını son bir kez kontrol etti. Dışarı çıkıp ağaçların arasında hainleri beklemeye başladı. Darbeciler helikopterden indiği sırada aralarına girdi. Gözlerinde ne korku ne endişe vardı. O anda aklında iki evladı, eşi, ailesi ve vatanı vardı şüphesiz. Hainlere bırakmayacaktı vatan toprağını. Kendisiyle aynı üniformayı taşıyan haini yere indirmekten başka bir düşüncesi yoktu. Bir dakika bile düşünmeden çekti tetiği ve darbeci vatan hainini tam göğsünden vurdu.
Kuşları gördüm baba. Bana doğru uçuyordu. 30 kuş, kanat sesleri, vücuduma dokunan ve kanatlarında kan, sala sesi, gökleri yırtan.
Namusunu, vatanını çiğnetmemek için şehit oldu Ömer Halis Demir. Ondan sonra analar babalar evlatlarına Ömer ismini verdi. Öyle yiğit, adil ve vatanı için gözünü kırpmadan şehit olmayı göze alacak cesareti, imanı yüreğinde barındırsın diye.
Yıllardır nice askerimiz, polisimiz bayrağı uğruna can verdi. Ancak 15 Temmuz günü silahsız ve savunmasız vatandaşına kurşun sıkan hain darbecileri bu vatan, bu millet, bu tarih unutmayacak ve affetmeyecek.
Milletime söyle, al bayrağın dalgalandığı her yerde biz varız. Paşama söyle, namusumu çiğnetmedim. Anama, çocuklarıma, eşime, kardeşlerime söyle. De ki Ömer size bir vatan bıraktı. Çekin.